Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna ve yeni bir güncelleme inceleme videosuna hoş geldiniz. Beta'dayım şu anda, Beta P U B G'de. Yine sesler karıştı. Sesleri kısmam lazım. Ondan sonra gö- güncellemeyi göstermem lazım arkadaşlar. Ee, Tap to start mı ne, öyle bir şey diyor. Me- metroya giriş mi ne? Görüyorsunuz. Ama bu ne lan? Ayarları yapıp geliyorum. Arkadaşlar ayarları tamamladım bu arada. Şimdi ben bu Tap to Start'a gireceğim de acaba girer mi diye düşünüyorum. Aa, girdi lan. Bir şeyler diyor da neyse. Bu ne lan? Buna bas diyor. Şu an sizinle birlikte yapıyorum. Kaç tane var? Direkt yap şunu. Start. Şunu da direkt yap. Tamam, bitti. Başka ne yapmamız gerekiyor? Ha. Start'a bas diyor şimdi de. Galiba U M P ile bir metroda savaş mı olacak? Bu ne lan? Botlarla savaş galiba bu. Oğlum ayar, ayarım yok, ayarım yok. Şu an çok ağır geliyor bana resmen. Burada biri var. Öldürdü onu. Galiba bir de saat dakika sayıyor, bakayım. Alanı küçültüyor, aynen. Bak isimler de farklı görüyorsunuz. Yasnaya Fortress ne lan? Ben buraya giderim. İncelemek için oraya gideceğim. Ama çok uzak ya. Araç yok mu burada? Şu şey ne? yirmi dokuz dakika mı? Kaç dakika verdi lan?
Bir an küçük sandım. Buraya da koymuşlar tank bilmem ne. Yolu kapatmışlar direkt. Şuraya gidip bakmak istiyorum da çok uzak. Bir de kasıyor, donuyor. Bir şeyler var oyunda. Biri sıkıyor uzaktan. Bak şurada da bir şey var. O ne la? Drop mu atmışlar yukarı? Bir de bunlardan koymuşlar. Yukarı çıkma olayları. Yeni Erangel'a bunlar gelecek mi acaba? Şu an eğlence gibi bir şeye girdim. Görüyorsunuz. Dur. Kalma lan burada. Aha. Şurada bir şeyler var. Haritada görüyorsunuz. Ben suda mı gidiyorum? Giriliyor mu buna? Hey. Çok kasıyor, bu ne? Oha, ben nereye giriyorum? Burası kapanmış. Arkadaşlar aşırı kasıyor. Hareket etmekte zorlanmaca resmen. Bu ne? Saat var. Acaba ne işe yarıyor? Bu ne? Çanta. Open. Öleceğim, ölecekmiş gibi hissediyorum. Dur. O ne ya? Vuramıyorum. Oha. Aa, bomba atıyor. Patladım, çekil. Ya aşırı kasmadan oynayamıyorum. Şunun içinde de ne olduğunu merak ediyorum. Buna da bakıp gideceğim. Daha sonra yeniden bir inceleme. Tüp mü? Neyse, bunları dışarıda bakmak istiyorum ya.
Marked a location.
Go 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 go. Çık dışarı, çık dışarı. Aşırı kasıyor. Aşırı aşırı aşırı. Botlar artık bomba atıyor. Öyle bir özellik geldi.
Aşırı kasıyor, inceleme yapamadım arkadaşlar. Ben şimdi e, nereye işaretledim? Tamam, oraya işaretledim. Gidiyorum. Orada görüşürüz. Bu nedir böyle ya? Şuraya bakın. Wow. Köprü, köprü mü lan bu? Gidelim mi buraya? Neler var? Aa, ben, benim aldığım neydi burada? Bu ne işe yarıyor? Drop'a at diyor. Neyse, geldiğinde, normal P U B G geldiğinde öğreneceğiz ne olduğunu. Çünkü burada İngilizce yazıyor. O yüzden anlaşılmıyor arkadaşlar. Ve bu şekilde bir şeyler koymuşlar. Baraj, baraj yapıyorlar galiba buraya. Bu tarafa geçişler güzel. Yukarı çıkabilir miyiz? O ne biçim çıkışlar? Arkadaşlar onun incelemesi, incelemesini, incelemesi değil işte. İncelemesini yapacağım ama şimdi değil. Dur lan. Aşırı kastı gördünüz. Oğlum saklanma yerleri yapmışlar resmen. Nereye kadar gidiyoruz acaba? Buraya kadar gidiyoruz. Güzel. Aa, duvar. Buraya da bir şeyler koymuşlar. O ne? Bot gelme lan. Açıyoruz. Neler çıkıyor acaba? Benzin çıktı. Saat çıktı. Bunlar ne? Anlamadım ben olayı. Bir kill var. Burada da bir tane daha var. Ben bunların ne olduğunu anlamadım. Ama buradakilerle ilgili bir şey var diye düşünüyorum. O ne? Bunlar ne? Bomba atmasını bekliyorum arkadaşlar. Bakalım atacak mı? Sen bir vurma, canımı çok yedin.
Lan sende bomba mı kalmadı? Az önce gördün zaten. Lan ağzına. Aa, zıpladı. Geç ölüyor. Botlar zıplıyor. Oha. Store mu? Bir dakika. Neredesin? Ne diyor ki anlamadım. Az önce ya bir dakika, onlar neydi? Ha. Bunlarla ilgili bir şey olacak aslında. Bir sürü bir şey çıkardım baksanıza. Saat bilmem ne.
Help!
Aha, bir tane de kutu var. Bunda da bir A V M versene. Gerçekten mi? Bu kadar mı? Canımızı fullleyelim de. Aha. Oha, ne biçim vuruş o. Oha, bu gerçek miydi lan? Botlar aşırı vuruyor. Botları var ya. Efsane yapmışlar bak. Bir dakika, buralarda bir tane de şey vardı. O e, yeşil drop'umsu bir şey. Görünce hemen geleyim arkadaşlar. Burada da bir şey var. Araba anahtarı. Pusula. Gerçekten mi ya? Başka bir şey yok. Yukarı çıkalım da arkadaşlar. Arkadaşlar onu gördüm. Şu anda direkt gidiyorum. on dakikamız, on beş dakikamız var. on dakika ne ya? Evet, gördüm onu direkt. Şunlar ne? Aha, yukarıda bir şey çıktı. Bu ne lan? Bir yere geçiş mi yoksa la bu? Teleport. Kapı gösteriyor. Wow. Burada da bir şey var. Burayı daha sonra incelemece yaparım. Ayrıntılı bir şekilde. Ama şunu merak ediyorum, bu ne?
Aha, teleport. Çıkış mı lan bu yoksa? Kendimi mi öldürdüm? Gerçekten mi? Ya gerçekten mi ya? Çıkış yok mu? Tamam, çıkış yap. Okey. Bu ne? Milyon? Daha yapmıyorum, bana ne, çık. Daha sonra yaparım. Şu invert inventory'deki klasiği açmak istiyorum. Aa, buraya gelmişler. Bunlarla bir şey alınacak, haberiniz olsun. Açamıyorum. İptal etmişler. Okey. Bunlar gelmiş arkadaşlar. Bir şeyler olacak ama eğlence olarak bence bu. Haberiniz olsun. O niye girdim ben? Şuna tekrar basacak gibiyim mi? Hayır, olmuyor. Okey arkadaşlar, bu da böyle olsun. Anlamadım bir şey, adını da ne koyacağım bilmiyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler, görüşürüz. Bay bay.